Şimdi çok sık yapılan hatalardan birisi şu. Bir, depresif bireye sürekli bunun nedenine dair bir sorgulama açmak. Ne oldu?
Hı.
E, çoğunlukla bulamazsınız onu.
Hmm, iyileşmek için gayret etme isteğine na- yani oraya nasıl getirilebilir peki? Yani böyle bir şeye gerek var mı?
Cümlemi söyleyeyim mi sana? De- ağır depresyondaki bireye ne derim?
Hı.
Şu andan itibaren senden bir ricam var. İyileşmeye gayret etmeyeceksin. Yapılan hatalardan en büyük kişi de bunu yapar. Genellikle yakınları zaten yapar. Bazen hekimler de yapar. Der ki, bak sana en sevdiğin yemeği yaptım. Bak senin o çok istediğin tatil vardı ya, onun biletlerini aldım. Korkunçtur. Kişiyi iyi olmaya zorlamak, depresif bir bireyi iyi olmaya zorlamak kadar ona zarar verecek hiçbir şey yoktur.